Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi beşinci Genel Kurul Toplantısı, Genç MÜSİAD Genel Başkanı Cahit Ertemel ve Kent Protokolünün katılımıyla gerçekleştirilirken, Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi Başkanlığını genç ve başarılı iş insanlarından Mehmet Emin Koç üstlendi.
Genç MÜSİAD Kahramanmaraş'ın beşinci kuruluna hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Genç MÜSİAD Başkanı Koç, burada gerçekleştirdiği konuşmasında MÜSİAD'ın Türkiye ekonomisinin amiral gemisi olduğunu söyledi.
Güçlü Türkiye yolunda en ön safta koşanlar arasında dün olduğu gibi bugün de MÜSİAD vardır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da belirttiği üzere MÜSİAD Türkiye ekonomisinin amiral gemisidir. Yakın geçmişimizde bildiğiniz üzere pandemi, savaşlar, ekonomik krizler ve asrın felaketini hep beraber yaşadık. Zor zamanlar güçlü insanları ortaya çıkarır. Türkiye'nin iş dünyasındaki en saygın gençlik teşkilatı olan Genç MÜSİAD olarak öncü kimliğimizle görevi devraldığımız günden başlayarak şehrimizin daha güçlü şekilde ayağa kalkması için var gücümüzle çalışacağız. Gücümüzü milli manevi değerlerimiz ve geçmişimizden alarak çıktığımız bu yolda her gün kendimizi daha ileri taşıyarak sağlam adımlarla ülkemizin geleceği için bugünümüz dünümüze denk olmadan sürekli ilerleyeceğiz.
Genç MÜSİAD Başkanı Koç, planladıkları çalışmalar hakkında bilgiler paylaştı.
Yeni dönemimizde bir tecrübe bin altından daha değerlidir diyerek alanında kendini başarılarıyla ispat etmiş iş adamları, akademisyenler ve kıymetli büyüklerimizin tecrübelerinden faydalanacağız. Tecrübe aktarım programı, programlarımızla kıymetli büyüklerimizin tecrübelerini gelecek nesillere taşıyacağız. Üniversitelerimizde gerçekleştirmeyi planladığımız eğitim ve istihdam projeleriyle gençliğin yol haritasında pusulası biz olacağız. Üniversite gençliğinin rol modelleri olacak ve onların profesyonel hayatlarında daha başarılı olmaları için öncü olacağız. Genç kardeşlerimizin öğrenim dönemi bittiğinde iyi birer yönetici ve güçlü girişimci, girişimciler olmaları için onlara değer katacak projeler hayata geçireceğiz. Gelecek biziz, geleceği biz çizeceğiz.
Başkan Koç, sözlerini noktalarken yeni dönemin hayırlara vesile olmasını diledi.
Genç MÜSİAD, ülkemizin kalkınmasında milletimizin refah seviyesini yükseltecek her çalışmaya destek vermiştir ve öncü olmuştur. Güçlü Türkiye için güçlü ekonomi şarttır. Ticaretin farklı alanlarında faaliyet gösteren firmalarımızın ticari olarak büyümesi, şehrimize ve ülkemize katma değer sağlaması için bölgesel ve ulusal projeler hayata geçireceğiz. Bu dönemde ticaret ve sanayi odamız, ticaret borsamız, üniversitelerimiz ve tüm kamu kurum ve kuruluşların desteğini alarak şehrimizin ticaretini ayağa kaldıracağız. Özetle, meselesi memleket olan herkesle varız.
MÜSİAD, insanların değil, insanlığın hizmetindedir. Genç MÜSİAD olarak bu dönemde sadece iş dünyasının değil, yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızın hizmetindeyiz. Yeni dönemimizde hedefimiz hiç durmadan çalışan, sağlam adımlarla sürekli ilerleyen ve adından sıkça söz ettiren bir genç MÜSİAD olmak. Yeni dönemimizin MÜSİAD'ımıza, ülkemize, şehrimize hayır ve bereket getirmesini diliyorum. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için tekrar teşekkür ederim. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.